Selam, bugün sizlerle beraber yeni bir kanal açmaya karar verdim. Babamın telefonundan, benim telefonumdan kanal oluşmuyor, özür dilerim. Bunun için ben de buradan çekmeye karar verdim artık. Ben bugün kendime bakım yapacağım. Bakalım nasıl bir video olacak. <clears throat> Hemen bakım malzemelerimi alıyorum. Şurada görüyorsunuz hepsi. Ama hepsini almayacağım. Ama bunun içinde makyaj malzemeleri de var gerçekten. Bunu alacağım. Hemen yatağımıza atalım. Attım. Gitti. Bunu aslında o o tutmuş. Bu bu arada ilk videom. Gerçekten ilk videom. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Şunu almayacağım. Şunu alacaktım, almayacağım. Şunu alsam yeterli. Şimdi bir bakalım. Biz ne yapacağız şimdi? Hoppa. Bu biraz şey mi oldu? Neyse arkadaşlar, en sonunda birbirimize alışacağız değil mi? Şimdi ben biraz daha şöyle. Ha. Şimdi güzel oldu. Ben ilk önce bunu hiç açmadım. Görüyorsunuz şöyle. Bunu yaparken de aklıma şey geldi arkadaşlar. Nutella'ların kapağının şeyinde ödüller varmış. Gerçek mi bilmiyorum. Çok güzel. Şimdi bu neymiş durum? Aloe vücut kremi. Ben bunu en son... Çok güzel kokuyor. Yüzüme süreceğim. Bir bakım kremini alıyorum. Arkadaşlar benim sesim biraz kısık. Evet. Korona. Biz dışarıdaydık. Arkadaşlarımla az önce. Daha yeni eve geldim. Ama sitenin içindeydik. Merak etmeyin. Villada oturuyoruz. Yani sitenin dışına bir adım atmıyoruz. Arkadaşlarım bir kere jandarmaya yakalanmıştı. Onlara ben ne kahkahalar atmıştım, ne kahkahalar. Arkadaşlar birbirimize alışmamız lütfen yorum yapın. Sizleri çok seviyorum. Bu ruj değil, bakım. Bu da bakım. Aloe vera'nın bir serisi. Evet. Arkadaşlar. Ben bunu neyle mesela? Çok soğuk ya. Vallahi billahi çok soğuk arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar benim en iyi arkadaşım var, Pelin diye. Çok seviyorum gerçekten. Hayran kalırsınız. Yani kavga etsek de ben onu çok seviyorum. Sürekli barışmamızı istiyorum.
Onun da bir YouTube kanalı olacak inşallah. Ben kameraman olacağım. Bir aralar ben de oynarım. Genellikle kameraman olmayı tercih ederim. Şimdi arkadaşlar, şimdi akşam biliyorsunuz. Sizde saat gece şu anda bir, on iki gibi, on iki bir. Ben bu saatlerde yatıyorum. üçte bile yatıyorum. Şimdi arkadaşlar hepinizi çok öpüyorum. İyi akşamlar. Ben de yatayım artık bakımımı yaptığıma göre. Bakımımı yaptım. Dişlerimi fırçalayayım. Yüzümü yıkayayım. Yüzümü yıkamayacağım. Yüzümü daha yeni yıkadım. Sonra sabah görüşürüz. Bay bay.